Selam merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ürün tanıtımı. Gördüğünüz üzere Marvel Infinity War'dan Thanos geldi.
Sekiz iki.
Ama size tam gösteremiyorum. Yani şöyle geçirerek gösterebilirim. Şöyle. Şöyle.
Siyah.
Evet.
Bir
Arkadaşlar bugün bunu açacağız.
Buku ayacağız.
Ters oldu. Heh. Evet arkadaşlar, bugün bunu açacağız.
Buku ayacağız.
Kargomdaydı. Çok hızlı geldi. Daha pazartesi ettim. Salı günü geldi. Ben şok. Hızlı teslimat da değildi. Garip ama çok güzel.
Hadi baba.
Tamam, açayım ben şuradan alayım. Evet.
Ya bir şey oldu.
Gördüğünüz üzere paketi de çok kaliteli böyle. Avengers Infinity War yazıyor. Um, Iron Legends, Super Warrior, In Indian Legends iki bin on dokuz. Evet, Thanos'umuz burada. Panik adamdan. Panik adam. Panik adam Thanos abi burada, panik adam.
Ciao, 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 ciao.
Açsana. Evet arkadaşlar, kardeşim çok ses çıkarttı. O yüzden onu susturmaya çalıştım.
Kardeşi çok şey çıkardı.
<gasps> Tamam her neyse, dur, videoyu devam etmemiz lazım.
Kardeşi çok ağladı.
<laughs> Allah. Arkadaşlar evet. Her şey çok güzel. Ben sevdim eklemleri falan.
Bak ay taşıydı.
Kolu sadece ama yukarı aşağı yapabiliyor. Bacağı da geri böyle bacağı bükülebiliyor ama ileri bükülemiyor.
Bakın ay da. Ya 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 ya.
Kolları böyle bükülebiliyor.
Ya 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 ya.
Kafası dönebiliyor ama bakın her şey çok güzel.
Bak ay çok bebeğim.
Eldiveni de var bakın. Zaten eldiveniyle biliniyor adam. Eldiveni olması güçsüz. Böyle pelerini falan var. Güzel. Şuradan ışığı var. Şöyle bir ışık atıyor. Buradan geliyor. Ama flash olabilir. Her şeyi çok güzel yapmışlar. Ben çok sevdim ama tek şu. Bekleyin, size şöyle göstereceğim. Bakın şuradaki göz kısmı kötü olmuş.
Okey bir şey geldi bir.
Siz görebiliyor musunuzdur? Tamam, geldi galiba. Bak. Allah ya. Heh, şimdi geldi. Şu gözü kötü olmuş. Anladın mı? Bir gözü güzel, bir gözü kötü.
Bak bak bak.
Bir gözü yana kaymış gözüküyor.
Ben bir şey buldum.
O durum kötüymüş.
Ben bir şey buldum. Bak okey.
Evet, bak böyle poz verebiliyor yani. Yere böyle duruyormuş gibi. Bence güzel, ben sevdim.
Başıyordu.
Evet, böyle güzel.
Oh, oh, oh.
Şuradaki altın altınlık gösterimleri de güzel.
Bak.
Şuradaki çizgilerinden tut güzel ama şurada birazcık boyayı kaçırmışlar.
Çok yaşa. Çok tatlı. Ay ya.
Olsun, onun çok bir şey değil zaten.
Ay ya.
Arkadaşlar neden video gelmiyor diye sorarsanız ee, şu yüzden, çünkü yani benim artık tanıtacak yapacak bir şey yok. Evet, o yüzden video gelmiyor olabilir. Ama yakında e, masamı tanıtacağım. Masanın üstündekiler nasıl duruyor falan diye. Aynı markadan bir de benim Venom'um vardı. Size, size ben bunu tanıtmıştım öbür bölümde.
Aa! Aa!
Bunu görürsünüz. Arkadaşlar videoya devam etmem lazım. Evet. Böyle, evet. Bu zaten ben bunu tanıtmıştım. Aynı markadan ikisi. Bunun gözü çok güzel ama bunun gözü kötü. Evet. Bunun eklemleri de güzel. Bunun eklemleri de sağ sol yapabiliyor.
Bak. Bak bak.
Ama bunun bacakları hareket edemiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gel gidelim de orada oynayalım. Gel.
Son bir kere e, Thanos'u bunun içine koyup getiriyorlar. Bir de şu var. Üstünde kahramanların resimleri var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve şöyle kahramanların resmi var. Üstünde de Avengers Legends yazıyor. Infinity War. Siz göremediniz Infinity War'ı. Infinity War yazıyor. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.